Açılışta da ses sistemi için bir İstiklal Marşı isteyeceğiz. Hazırlayabilirsem teşekkür ediyorum. üç dokuz ay arasındaki numarasını okuduğum köpekler şöyle ringin kenarına doğru dizilelim abi. Ortada durmayalım.
Öyle değil mi Yunus abi? Şöyle gelsen Yunus abi.
Aranızda böyle birkaç metre mesafe bırakın. Hizalı duralım arkadaşlar. Çizgi böyle hizalı duralım lütfen. Büyük dişiyi dışarı çıkaralım. Bakın bir daha uyarmayacağım lütfen.
İki yüz yedi Serkan Ertürk Nazlı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle gelen boz çoban köpeği yavrularımızın hepsine maşallah diyorum. Genel olarak bakımları hepsinin güzel. Bunlar için bir alkış istiyorum arkadaşlar. Bunlar hep emek. Sizleri tebrik ediyorum. Kolay değil. Şimdi köpekler solumuzda olacak şekilde bir yürüyüş yapacağız. Aralık mesafelerini koruyalım. Bir köpekleri gösterelim bakalım. Hadi bakalım. Evet, bu şekilde devam. Boz çoban köpeği yavrularımız yarışıyor arkadaşlar. Erkekler. Yürüt, yürüt, yürüt. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Şu köşeye kadar gidelim. Tamam, orada bekleyelim. Tamam, duralım.
Evet, ringin ortasına doğru gelin. Yavruları getirin bu tarafa doğru. Bakın arkanızdayım. Recai. Böyle gelin, böyle gelin. İpin kenarına doğru. O siz o tarafta durun. Ha, alın, yürümüyorsa kucağınıza alın. on dört yıldır bu etkinlikleri Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde, köyünde, mezrasında düzenlemeye devam ediyoruz. Ereğli'ye ikinci defa geliyoruz. Öncelikli olarak bütün Ereğli'ye katılım ve harika misafirperverlikleri için ve Ereğli Belediyesi'ne bize ayrıca izin verdikleri için, müsaade ettikleri için Ereğli Kaymakamlığı'na kocaman bir alkış ve teşekkür istiyorum arkadaşlar. Bu yarışmanın amacı, fark ettiyseniz sadece yerli köpeklerimiz var. Ülkemizin köpekleri. Biz arkada panoda gördüğünüz üzere bakın logolar var. Ereğli Belediyesi, Alyans, V A D ve Avkıf. Biz V A D Dünya Anadolu Çoban Köpekleri ve Kinoloji Derneği'yiz. Yönetim kurulu arkadaşlarım. Aynı zamanda Avkıf, Uluslararası Avrasya Köpek Irkları Federasyonu olarak bugün burada bulunuyoruz. Türk Çoban Köpekleri Irk Standartları etkinliği düzenleniyor. Üçümüz de uluslararası hakemiz. Hepimizin üretim tecrübesi yirmi yıl civarındadır. Burada köpeklerimizi nasıl yarıştıracağız? Küçük bir örnekle anlatayım. Yavrumuzu veya yetişkinimizi tasmayı sol tarafımızda tutarak bir daire çizeceğiz. Sonra hakem size söylediğinde duruyorsunuz. Hakem gerek görürse çapraz yürüyüş yaptıracak. Ön ve arka ayaklarına bakacağız. Köpeklerin sırtı kambur mu, çukur mu, arka ayaklar paralel mi, dar mı, geniş mi? Kafa yapıları, ırkın özelliği. Yürümeyen bekleyebilir. Köpek yürüyorsa bir tur attıralım. Hadi bakalım. Yavrularımız genelde yürümezler. İşte küçük yaşta tasmaya alıştırmanın önemidir. Evet. Haydi bakalım, bismillah. Evet, çok doğru yürüyen önde bir ala yavrumuz var. Evet, küçük bıdıklar da yürüdüler. Maşallah. Evet, çok özgüvenli bir yavru. Bravo. Ve büyük bir yavru. Ufak bir rahatsızlığı var ama geçmiş olsun kendisine de. Evet. Bir tane de çok güzel dökümlü bir yavrumuz.
Evet, aynı noktaya geldiğimizde duralım arkadaşlar. Buraya doğru gelebilirsiniz. Yavrular nasıl olsa agresif değil. Yan yana durdurabiliriz hepsini. Böyle bekliyoruz. Oradan Mücahit gençlerden biriyle bana madalyaları alalım. bir iki üç. Değerli arkadaşlar, lütfen sizleri ipin kenarına alabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Mücahit. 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 Gel abim, senin orada işin bitti. Evet, A grubu, B grubu. Önce ikinciyi açıklıyorum. Evet, nereden katılıyoruz? Karaman ilinden geliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Evet, bu grubun ikincisi arkadaşlar, alkışlıyoruz. Pardon, madalya şu. Evet, asabiliriz onu. Normalde bu yaşta yavru, bu yaşta yavruyu ve bu kadar düzgün yürürken geçemez. Ama geçti. Birinci arkadaşlar, bu grubun birincisi. Madalyası. Veriyorum size bunu, buyurun. Hemen sizi karşıya alalım, tabelanın o tarafa. Evet. Bu da üçüncümüz. Şöyle söyleyeyim. Normalde bu köpek ikisini de geçebilir. Ama küçükler anlık o kadar doğru yürüdüler ki büyük olanı geçtiler. Tebrik ediyorum. Sizi de o tarafa alalım. Fotoğraflarını çekelim lütfen. Mücahit, beraber üçünü çekebilirsin. Evet. Serkan Efe. Gel abim. Evet değerli arkadaşlar. Bunlar tabii fiziklerini daha oturtmuş ve büyümüş yavrular. Çok özgüvenli yürüdü. Ringde tüm yavruların içinde en özgüvenli bu köpek yürüdü. Bir alkış alalım arkadaşlar. Bu yavruyu bir daha yürütür müsün? Bir şey göstereceğim arkadaşlarımıza. Bakın örnek özgüven, kafayı kuyruğu dikip yürümesi istenir köpeğin. Bakın hayvan sanki bir yaşında köpek gibi. Geriye doğru çevirin abicim.
Hayvan hiçbir şeyi yabancılamıyor ve çok sosyal. Tebrik ediyorum. Emek vermiş. Bu köpeğimiz şu nedir diye soran olacak. Bir ufak kaza geçirmiş. Sabah gelip e, bilgilendirdiler bizi. Biz de dedik problem yok. Biz burada köpeğin dişi kırık, ayağında tırnağı kırılmış deyip elemiyoruz. Önemli olan insanları kazanmak, hayvan sevgimizi e, devam ettirebilmek. Evet, iri yavruyu da alalım böyle. Köpeğimizin ismi Zorba. Çoğunun ilk defa takılmıştır. Buradaki bütün yavrularımız genelde tasma takılmamıştır. Şimdi üç yavru içinde malaklı dediğimiz tipi en doğru taşıyan köpek bu. Bu grubun birincisi. Bunu veriyorum size. Kocaman bir alkış, sizi tabelaya alıyorum. Bu köpek grubun ikincisi. En doğru anatomi bu köpekte. E, kafa yapısı da çok doğru. Sadece kulakları olmadığı için diğerleri kadar göstermiyor. Bir de ufak ateşimiz var. Onu da fazla yormayacağız. Grubumuzun ikincisi. Sizi de karşı tarafa alıyorum fotoğraf için. Bu köpek hakem özel ödülü aldı. Ben bu köpeğe özel olarak oradan bir de hakem özel ödülü madalyası istiyorum arkadaşlar. Mücahit takip edersen. Bu köpek şu anki üç aylık yaş grubuna göre Boz da değil, Kangal da değil, en yakın alın stopu olduğu için bakın şurada stopu gördünüz mü? Bu stoptan dolayı bu grupta yarıştırıyorum. Eğer isterseniz Anadolu Çoban Köpeği grubunda tekrar yarıştırabilirim. Nasıl isterseniz. Bu size hakem özel ödülüm. Bu da köpeğinizin ödülü. Teşekkür ediyorum. Sizi de karşı tarafa alıyorum. Fotoğraflarımızı çekelim lütfen. Kocaman bir alkış alalım arkadaşlar yarışmacılarımıza. Şimdi beş tane köpek var. iki erkek, üç dişi. Hepsini beraber alacağım ringe. Nasuh, Araz, Ateş sağ tarafa. Erkekler buraya. Dişileri sol tarafa alalım. Nevzat böyle gel baba. Ee, Berat Görgülü, Nefes ve Kara Kız. Onları da bu tarafa. Erkekler ayrı, dişiler ayrı yarışacak. Yarıştıracağım. Rahmetli efsane Ali Baba. Buradan da mekanı cennet olsun. Ali Baba'nın oğlu Nevzat gelmiş buraya. Ayağına sağlık kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sayenizde birincisi e, Aksaray'dan geldiği için ayağına sağlık diyorum. E, yine güzel bir efsane dişi getirmiş. Çok tatlı ve rakipleri de sağlam. İyi bir ring olacak. E, şimdi değerli arkadaşlar bu güzel köpeklerimizi bir tur attıralım. Şöyle bir yürütelim. Hayvanlar bir endamını sergilesin. Hadi bakalım peş peşe, peş peşe. Çok güzel. En arkadaki dişinin dökümü çok hoş. Ortadaki dişi çok güzel, özgüvenli. Öndeki hayvan da iyi yürüyor. Evet Özgür Bey, değerlendirelim beraber.
Orada durabilirsiniz biraz aşağı inince. Orada bekleyebilirsiniz siz de. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir dişlere bakalım. Abi bir dişlere. Geri indir abi istersen. Çenesini bak üst dudağı kaldıracağım. Çene basışına bakacağız. Çok güzel. Nevzat bir dişlerine bakalım. Gel kız gel. Gel tam diş gel. Çok güzel. Bravo valla, tebrik ediyorum. Bu kadar iri köpeklerde bu kadar düzgün diş çok zordur. Eskiden bulamazdık. Yemin ediyorum üçü de harika. Dişler çok doğru. Evet, bir iki üç madalyalarımızı alalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizi pano önüne alalım. Orada ödüllerimizi söyleyip açıklayalım. Arkadaşlar İstanbul'dan gelen eniklere de teşekkür ederim. Nevzatçığım ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, erkek köpekleri böyle ortaya alalım. Evet, duruyoruz şimdi. Özgür Başkan, bir muayene yapalım köpekleri. Burak, Burak hoş geldin. Evet. Genç olmalarına rağmen sosyallikleri ve özgüvenleri güzel. Tamam, fazla yürütmeyelim. Durdurabiliriz. Panonun önüne alıyoruz sizi hemen. Anatomik olarak biraz daha üstün, daha doğru yürüdü. Bu köpeğin de kafası çok doğru.
Abi oturmuyorsan alabilirim.
Evet. İpini birazcık açık bırakabilirsin. Aynen. Tam sıfırdan tutma.
Gel oğlum gel önüme şuraya çök bakayım. Gel.
İsim neydi? Pol. Maşallah ne hareketli bir yavru ya.
Aferin oğluma.
Enerjik maşallah. Güzel bir enerjisi var köpeğin. Yerinde durmuyor. Sosyal. Benim dişi sabah oraya dikilmeler, horozlanmalar.
Aman arkadaşlar. Evet. Dişimizi, dişiyi kenara alıyoruz. Dişiyi şu ağacın kenarına bekletelim. Hadi arkadaşlar bir tur atıyoruz. Başlayalım. Ha, terlik gitti. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Maşallah ne heyecan ya. Aman aman dikkat. Abicim istersen birazcık bekle bir on metre. En önde giden Toma şu anda ringde mükemmel yürüyen bir köpek.
Köpek o kadar güçlü ki
Çok güzel yürüyor.
gerçekten köpeği zapt etmesi çok zor.
Üçüncü sırada yürüyen köpek de çok iyi. İki numara burada kalsın. Şu yavruyu alalım. Şöyle gel. Ağacın tam arkasına. Ahmet Yazar vurgun. Bak şöyle hemen ağacın arkasına geç abi. Daire çizeceğiz çünkü. Evet değerli arkadaşlar, köpeklerimizi sol tarafımıza alalım. Mümkünse. Daire çizerken biz köpekleri görme, görmemiz gerekiyor. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Aynı noktaya geldiğinizde durun. Tamam, sabit kalalım şimdi. Olduğumuz yerde duralım. Siyah köpeğe dikkat edin, sıyırmasın. Sıyırmasın. Serbülent Hoca, Burak Budak. Video. Bir tane video çekeceğiz. Çapar köpeği buraya alalım. Başla deyince başlarsın. Siyah köpeği de onun yanına alalım mümkünse. Hadi beraber yavaş yavaş getirin oğla. Senin köpeği de alalım buraya. Başa. İsterseniz kucaklayın abicim, boğulmasın. Bakın boğulur öyle. Öyle boğulur. Gördüğünüz şu dört farklı renk. Şimdi beyaz köpeğe ne diyorduk eskiden? Hepsine akbaş diyorduk. İşte akbaş değil. Kaslı, kemikli ve güzel bir kafa yapısına sahip at kafa diyeceğimiz bir sima da var. Bu köpeğin kulağını kenara al. Şöyle tam dediğimiz boz çoban köpeği. Aynısı çapar köpek. Benzer kafa yapısına sahip ama rengi çapar. Bakın aynı ırktan bu köpekler. Soyları farklı da olsa aynı ırk. Yani Kangal, Malaklı ve bunlar da boz çoban köpeği. Ve aynısının standart rengi budur.
Krem renkli, biraz beyaza yakınımsıdır. Maskesi çok siyah olmaz. Ve siyah köpeğimiz. Bakın. Haymana karası diye bir renk var biliyorsunuz Ankara'da. Bu haymana karası da değil. Güzel bir at ağzı var. Düz bir kuyruğu var. Kangal gibi rulo değil. Hoş bir fiziksel yapısı var. Bu köpeklerin bakın dört farklı rengi var. Bunun kırmızısı da vardır, alası da vardır. Renk konusunu açıklamak istedim. Şimdi köpekler ortada dursunlar. Ben dursunlar. Onları devamında ayrıca değerlendireceğim. Yormayın hayvanları çünkü strese girdi. Kendini tamamen bıraktı hayvan. O, o şekilde dursun. Hatta gölgeye gitmek isterse müsaade edin, orada değerlendiririz. Buyurun hocam.
Renk konusuna iyi değindin. Geçen gün Facebook'ta bir paylaşım yaptım. İşte bu köpek nasıl Malaklı oluyor diye. Tam Oğuz çoban köpeği. Hala o boz rengin adı. Ya bunu sabit fikirli olmuş cahil insanlar var. Israr ediyor. E kardeşim şimdi her siyah haymana karası da değil. Ana, her beyaz akbaş değil. Değil. Evet, bir ara çaparın renginden dolayı, sırf renginden dolayı rahmetli Doğan amca, Doğan Kartay bir ırk yapabilir miyiz dedi. Ama tesadüf elinde o sırada Aksaray'dan gelme birbirine benzeyen çaparlar vardı. Yani ayrı şeylerden. Ha işte bir soydan birbirine denklikleri için onları
Arkadaşlar, arkadaşlar köpekleri birbirinden on metre uzaklaştıralım. Dikkatimizi dağıtmayalım lütfen. Ben size o fırsatı vereceğim. Sona doğru o fırsatı vereceğim. Hayvanları strese sokmamak istiyorum. Ki kendini sergilesinler. Şimdi bu dörtlü ortada kalsın. Sizi şu karşıya alıyorum. Sizi de karşıya alıyorum. Ahmet. Ahmet seni de karşıya alıyorum. Aynen öyle. Sizi beyazlı çaparı şu tarafa doğru alalım. Sizi de o tarafa alalım. Evet, dişlere bakalım. Çenenin düzgün oturup oturmadığına bakıyoruz, aklında olsun. Hakem köpeğe bakarken ne kadar sabit kalırsa köpek o kadar